Hocam 35 yaş kadın hasta. Alnında ve elmacık bölgelerinde lekeleri var. Derisinin kuru ve mat olduğunu düşünüyor. Hiç tedavi almamış ve işlem yaptırmamış.
Öncelikle bir değerlendirmek gerekiyor aslında. Lekesi hangi boyutta, derinliğine, deri tipine, hangi tedaviler uygulanabilir, eşlik eden bir hormonal rahatsızlığı var mı? Buna göre aslında tedavi seçeneklerimizi belirleyebiliriz. Peelingler, soyucu krem tedavileri, lazer tedavileri, maske tedavileri, çeşitli ağızdan kullanılabilen ilaçlarla leke tedavisinde elimiz çok güçlü.
Yalnız hocam aktif iş hayatı var. Soyucu tedaviler kullanmak istemediğini söylüyor.
O zaman leke mezoterapileri uygulanabilir ya da işte Q-switch lazer uygulanabilir. Sadece uygulama gününde hafif bir pembelik eşlik eden bir durum günlük hayatını çok da etkilemeyecektir.
Harika. Peki hocam kuruluk ve matlık için neler yapılabilir?
Bunun için de yine mezoterapiler içerisinde karıştırdığımız işte nem içeriği olan, antioksidan içeriği bulunan çeşitli ışıltı mezoterapileri, nem aşılarıyla bu yakınmasını da aslında ortadan kaldırabiliriz.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.